Haydi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Burak. Yeni bir tekamül videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda neyden bahsedeceğiz? Bu videoda aslında çok fazla uzun bir video olmayacak bu, bu arada. Onun bilgisini vereyim. Bu videoda sizinle başlıktan da anlaşıldığı üzere stres üzerine birazcık konuşacağız. Videonun gidişatını daha iyi anlayabilmemiz için stres nedir? Neden stresleniyoruz? Zararlı mıdır? Nasıl baş ederiz? Veyahut da stresle baş etmeli miyiz? Aslında videomuzun zaten asıl mevzusu bu. Stresi öncelikle tanıyacağız. Sonrasında onunla baş etmeli miyiz? Yoksa baş etmemeli miyiz? E, bu tarz şeylerden kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle stres nedir sorusu bizim ilk sorumuz. O soruya gelmeden önce birazcık genetiğimizden bahsetmek istiyorum. Stres aslında bütün canlıların, yani bitkisinden hayvanına, hayvanından insanına, zaten asıl mevzumuz burada insan olacak. Ama bitkilerden de hayvanlardan da örnek vereceğim. Yani bütün canlıların genetiğine kodlanmış bir şey aslında bu. Bunun sebebine de hemen şimdi değineceğim. Stres nedir? Öncelikle bu sorudan artık başlayabiliriz. Stres aslında canlıların yaşamlarında karşılaştıkları belirsizliklere karşı verdikleri hayatta kalma tepkisidir. Bunu bitkisinden hayvanına, hayvanından insanına hepimiz yaşıyoruz. Örnek veriyorum, burada elimde birkaç örnek var. Bitkilerden örnek var, hayvanlardan örnek var. Bir bitkiyi siz susuz bırakırsanız bu bitki strese girer ve bu strese bir çözüm arar. Ne gibi çözüm olabilir bu? Köklerini toprağın daha da derinlerine su aramak amacıyla itmeye başlar. Işıksız bir ortamda beklettiniz diyelim. Işık, bir, ışıksız bir ortama koydunuz. Bu bitki klorofillerini artırmaya çalışır, yapraklarını büyütmeye çalışır. Yine strese girer ve buna bu şekilde bir çözüm üretir. Hayvanlardan da bir örneğim var. Örneğin bir aslan. Afrika'dasınız ve bir aslanın mıntıkasına girdiniz. Bir aslanın bölgesine girdiniz diyelim. Bu aslan içgüdüsel olarak size karşı bir takım tepkiler verecektir. Çünkü siz onun için belirsiz bir canlısınız ve belirsiz sonuçlara sebebiyet verebilirsiniz. Bu aslan ne gibi tepkiler verebilir? Öncelikle kaçabilir. Sürüsünü de alır ve kaçabilir. Orayı terk edebilir hiç riske girmeden. Veyahut da size uzaktan tehditler savurabilir, kükreyebilir, bağırabilir vesaire. Üzerinize yürüyebilir. Veyahut da direkt saldırgan bir tepki göstererek bu belirsizliği ortadan kaldırmaya yönelik net bir çözümde e, bulunabilir. Şimdi bu verdiğimiz örneklerden anladığımız kadarıyla bitkiler ve hayvanlar da insanlar gibi strese girerler. Bütün canlılar hayatta kalmak için ve nesillerini sürdürebilmek için bu strese ihtiyaç duyarlar aslında. Şimdi insanlara dönebiliriz.
Sizi kurgusal karakterimiz Ahmet'le tanıştırmak istiyorum. Ahmet, Türkiye'de tanınmış, bilinmiş büyük bir firmada, şirkette, ofiste bir yazılımcı. İşinde iyi, gayet çalışkan bir arkadaşımız. Bir gün patronu Ahmet'e geliyor. Diyor ki Ahmet, şu günde bir toplantımız olacak ve senden bu bu konuları içeren, bu bu kapsamda vesaire bir sunum hazırlamanı istiyorum. Ahmet şimdi strese girecek. Çünkü iki günde nasıl yetişecek? Ee, bu konuların sıralaması nasıl olacak? Ee, ne şekilde ben bunları sunacağım vesaire. İşler acil ve hızlı bir şekilde bunun yapılması gerekiyor. Hızlı bir şekilde bunun, bu konuların sunulması gerekiyor. Ahmet strese giriyor. Şimdi Ahmet'in vücudu bu stresli durumlara karşı bir takım tepkiler göstermeye başlıyor. Ne yapıyor? Ahmet terleyebilir, ağzı kuruyabilir, karnı ağrıyabilir, odasında volta atmaya başlayabilir, bu tarz hareketler sergileyebilir, bunun gibi sallanma gibi, odadan odaya yürüme gibi vesaire bu tarz bir takım vücudunda değişiklikler meydana gelir. Neden? Çünkü bu tarz stresli durumlara girdiğimiz zaman, özellikle bu gibi böyle baskılı bir stresse bu, vücudumuz hayatta kalma modunu açıyor. Ne yapıyor hayatta kalma modunu açarak? Bizim vücudumuzdaki kanı bir takım hayati olmayan, o an hayati olmayan sistemlerden çekip bizim bacaklarımıza ve kollarımıza vermeye başlıyor. Dolayısıyla biz kaşınmaya başlıyoruz. Ee, sağ solumuz hareket etmeye başlıyor. Odamızda volta atmaya başlıyoruz. Karnımız ağrıyor. Mesela karnımızın ağrımasının sebebi ne? İnsanlar bazen streslendiğinde karınları ağrır. Neden? Sindirim sisteminden çekilen kan bizde karın ağrısına sebep oluyor. Örnek veriyorum, aşırı streslisiniz ve bu stres uzun zamandan beri sürüyor. Hatta depresyondasınız. Ne oluyor? Ee, sizin vücudunuz e, kanı bağışıklık sisteminden çekerek ne yapıyor? Yine bacaklarınıza ve kollarınıza veriyor. Yani sizin bağışıklık sisteminiz düştüğü için siz e, bu depresyon sonucunda hasta oluyorsunuz. Streslendiğiniz zaman bu yüzden aslında hasta olursunuz. Çünkü vücut o an bağışıklıkla ilgilenemez. Neyle ilgilenir? O hayatta kalmakla ilgilenir ve içgüdüsel olarak bulunduğunuz mekanı terk etmeniz için e, kanı bacaklarınıza iletir, bacaklara odaklanır, kollara odaklanır ve bir takım e, bu tarz tepkilere odaklanabilir. Bir telefon konuşması düşünün. Bir telefon konuşması aldınız ve stresli bir telefon konuşması, önemli birisiyle konuşacaksınız. Bir iş başvurusu için bir telefon konuşması olabilir vesaire. Abicim bu konuşmayı asla ve asla bu şekilde yatarak, rahat bir şekilde falan bu şekilde konuşamazsınız. Ne yaparsınız? Ayağa kalkarsınız. Gerekirse volta atarsınız. Odadan odaya geçerek kendinizi rahatlatmaya çalışarak bu konuşmayı sürdürürsünüz. Yani bu da aslında bizim strese karşı verdiğimiz tepkilerden birisidir. Yani bu telefon konuşmasından, bitki örneklerinden, hayvan örneklerinden, insan örneklerinden anladığımız kadarıyla bizim beynimizin tüm bunları yapma sebebi, yani bu streslere çözüm arama sebebi aslında nedir? Beynin kendini hayatta tutma çabasıdır. Sanırım artık e, Vücudumuzun neden strese girdiğini vesaire aşağı yukarı anladık. Şimdi üçüncü bölüme geçebiliriz. Bize bu zamana kadar stres nasıl anlatıldı arkadaşlar? Bize bu zamana kadar stres aslında kötü anlatıldı. Sürekli kaçınmamız gereken bir şey olarak anlatıldı. Girmememiz gereken, ondan sürekli kaçmamız gereken bir şey olarak anlatıldı. Stres hep böyle aslında bir günah keçisi gibi yani bizim yaşantımızda, bizim algımıza göre, ama aslında öyle olmaması da gerekiyor mu acaba? Hani şu tarz içerikleri görmüşsünüzdür. Stres içerikleri, yani YouTube'da vesaire. Ee, stresten kurtulma yolları, stresle baş etme yolları, işte stresten kurtulmanın beş yolu, on yolu, baş etmenin on yolu vesaire. Ee, tamam bu videolar evet kısa vadede aslında işe yarıyorlar, işe yarayabilirler. Bizi o anda rahatlatabilirler. Fakat aslında bu e, videolar bizim stres sorunumuzu e, ortadan kaldırmaya yönelik bize sürdürülebilir çözümler sunmuyorlar. Aslında bu içerikler birer ağrı kesici gibi. Yani etkileri maalesef ki maalesef kısa sürüyor arkadaşlar. Ne oluyor o zaman uzun vadede? Bunlar aslında arka planda birikiyor, birikiyor, birikiyor. İşte anksiyete, depresyon, bu tarz şeylere sebebiyet verebiliyorlar işin sonunda birike birike. İnsanlar neye yöneliyorlar? Daha kolay çözümlere yönelmeye başlıyorlar. Çünkü o birikmiş depresyonun artık e, kesinlikle çözülmesi gerekiyor diyorlar ve ne yapıyorlar kardeşim? Alkol kullanımını artırabiliyorlar. E, keyif verici başka çeşit maddelere yönelebiliyorlar. Paket paket sigara tüketebiliyorlar veyahut da daha farklı kötü yollara başvurabiliyorlar. E, şimdi stresle savaşıyoruz. E, sonunda ne oldu? Biz baş etmeye çalıştık. Sonuç olarak depresyona girdik. Hayda. Hani çözecektik bu mevzuları bu tarz içeriklerle veyahut da e, alkolle, sigarayla? E, hani çözemedik, depresyona girdik. Depresyonun sonunda neye yöneldik? Yine alkolle, sigaraya vesaire. Hani stresten kaçıyorduk? Stresten kaçamayız arkadaşlar. Çünkü stres bizden çok daha güçlü arkadaşlar. Dolayısıyla stresle bir düşman gibi savaşmaktan her zaman kaçınmalıyız. Stresten kaçınmamalıyız. Stresle savaşmaktan asıl olarak kaçınmalıyız. Ne yapmalıyız? Stresle e, uzun vadede e, baş etmek, baş etmek diyoruz ya. Hadi ben de o kelimeyi kullanayım. Baş etmenin yolu aslında onunla barışık olmaktır. O stres bize uğradığında, kapımızı çaldığında bunu tanımak, onun farkına varmaktır. Stres bize geldi diyelim. Tamam, gelebilir. Ee, ben bu, evet bu konu beni streslendiriyor. Bu durum beni, bu toplantı beni, bu sunum beni streslendiriyor. Ve evet bu normal aslında benim vücudumun vermesi gereken bir tepki. Tamam, ben stresleniyorum. Şimdi odaklanmam gereken şey bu durumu benim nasıl çözeceğim. Yani zaten insanoğlunun duygulardan kaçmaya çalışması, sürekli onu bastırması, öfke duygusu olabilir, üzüntü olabilir, mutluluk bile olabilir. Biz insanoğluna duyguları bastırmak hiçbir zaman iyi gelmemiştir arkadaşlar. Genellikle anksiyetedir, depresyondur, bu tarz sonuçlara yol açmıştır. Stres de dahil. Şimdi size E, bonus bir çözüm daha vermek istiyorum. E, bu benim genellikle yapmaya çalıştığım bir e, yöntemdir. Bu bonus yöntem aslında şöyle. Atıyorum sabah uyandınız ve gün içerisinde tamamlamanız gereken bir sürü görev var. Çok fazla yani ve sabah uyandınız, stresle uyandınız. Bunları nasıl baş edeceğinizi, bunları nasıl organize edeceğinizi ve hangisinden başlamanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Ben genellikle normal yaşantımda sabah uyandığım zaman günün erken saatlerinde gün içerisinde yapmam gereken en zor görevleri ortadan kaldırmaya çalışırım. Onları yapmaya çalışırım. Buna ne deniyor aslında? Sabah uyanır uyanmaz kurbağayı yemek deniyor. Bunu araştırabilirsiniz. Ee, güzel bir yöntemdir. En zor görevleri ortadan kaldırdığım zaman sonrasında iradem günün geri kalanındaki kolay görevleri yapmakta o kadar da zorlanmıyor aslında ve gün içerisinde görevler tak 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 bitiyor. Ama çok fazla görev var diyelim yapmam gereken. Çok fazla sorumluluğum var yerine getirmem gereken ve bunlar kafamda karıştı diyelim. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu. Kesinlikle stresten kaçmayacağız. Tamam, farkına vardık, strese barıştık, iyi güzel, o bizim kankamız. Ee, ne yapacağız? Kafamızdaki bu sorunları öncelikle bir kağıda yazmamız ve onu göz önüne getirmemiz gerekiyor. Sorunlar olabilir, yapmamız gereken görevler olabilir. Bunları öncelikle bir kağıda dizmemiz gerekiyor. Bunları yazmamız gerekiyor. Bu şekilde ancak organize edebiliriz. Sonrasında ne yapacağız? Sabah ilk iş kurbağayı yemeyeceğiz. Yani en zor görevden başlamayacağız arkadaşlar. En kolay görevden başlayacağız. Yani benim bahsettiğim yöntemin tersine gideceğiz. Neden? Çünkü streslendiğimizde bunu çözmeye yönelik atacağımız adımlar bazen bizim irademize zor geliyor olabilir. Çünkü beden adımları atmak yerine strese odaklanıyor. Hayatta kalmaya odaklandığı için bu çözümlere odaklanamayabiliriz arkadaşlar. Daha rahat odaklanabilmek için, daha rahat adım atabilmemiz için ve bunların irademize zor gelmemesi için ne yapacağız? Sabah ilk iş kurbağayı yemek yerine en kolaydan en zora doğru gidersek daha rahat adım atabiliriz. İrademiz zorlanmaz. Stresimiz yavaş yavaş bu tikleri attıkça kolaylaşır. Yani mevzuyu aslında en atomik olandan başlamamız gerekiyor diyebilirim arkadaşlar. Ee, genel olarak stresten bahsedeceklerim bu kadardı. Yani bu videoda strese her zaman gördüğümüz stres kötüdür bakış açısından değil de, ondan kaçmamız gerekir bakış açısından değil de birazcık daha şuradan bakmaya çalıştık. Farklı bir bakış açısından bakmaya çalıştık. Çünkü aslında bütün videoda konuştuğumuz gibi bu videoda neleri öğrendik? Stres aslında kötü bir şey değildir. Bizim hayatta kalmamız için vardır. Düşünün ki bizim eski eski atalarımız, çok eski atalarımız Bir tehlike sezdiler. Ormanda gidiyorsun, mağarandasın veyahut da bir ayı geldi. Bir çıtırtı duydun. Sen de stres duygusu olmasaydı, o atalarımızda stres duygusu olmasaydı, kaçmak, savaşmak, kendilerini korumak yerine yan gelip yatsalardı, biz şu anda bu videoyu çekiyor olmazdık arkadaşlar. Bu videoda bahsedeceklerim bu şekildeydi genel çaplarıyla. Stresi her zaman kötü olarak algılamamalıyız diyerek videomun sonunu getirmek istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekamül kanalına abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenin, paylaşın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.